Photoshop'ta renk efekti nasıl verilir birlikte görelim. Merhaba P C derslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov. Yeni bir eğitimde karşınızdayım. Bu eğitimde gördüğümüz fotoğraf üzerinde çalışarak böyle bir renk efekti elde edeceğiz. Umarım eğitimden memnun kalırsınız. Hiç zaman kaybetmeden eğitimimize başlayalım. İlk önce buradaki dokümanımı kapattım. Adobe Bridge programına gittim. Burada gördüğünüz gibi üç tane farklı görselim mevcut. Bir tane model, iki tane zemin görselim. İlk önce model görselimi seçtim. Photoshop programının içerisine sürükleyip bıraktım. Görselim buraya geldi. İkinci işlem diğer görsellerimi bunun içerisine aktarmak olacaktır. Diğer bir görselimizi de bunun içerisine aktaralım isterseniz. Bir tane burada zemin görselim mevcut. Ben bu zemin görselimi seçtim. Sürükleyip Photoshop programı içerisine bıraktım. Görselim buraya geldi. Ben bunu ilk önce yerleştirmem gerekecek. Böyle bıraktım aslında. Neden de yerleştirelim değil mi? Burada istediğim yerde duruyor şu an için. OK butonuna tıkladım. İşlemim tamam. Bir sonraki aşamaya geçelim arkadaşlar. Buradaki arka planla karışım elde etmem sağlamam gerekecektir. Yani arka plan gördüğünüz gibi burada, yukarıda da zemin mevcut ve buradaki ortalığı ortadan kaldırmam lazım. Nasıl mı yapacağım? Zemin katmanım seçiliyken bunun üzerine bir tane maske ilave ettim ve maskem bunun içerisine geldi. Bunun içerisi beyaz şu an maskemizin, gördüğünüz gibi. Fırçayla bunun içerisini siyahla boyarsam ortadan kalkacaktır istemediğim yerler. Ben o zaman araçlar panelinden fırça aracımı seçtim. Aşağıdan renklerimin siyah olduğundan emin oldum. Gördüğünüz gibi eğer siyah değilse bu küçük ikona tıklayarak siyah yapabilirsiniz hızlı bir şekilde. Şimdi yukarıdaki değerlere, fırça değerlerime bakacağım. Yumuşak bir kenarlı fırça olduğundan emin oldum. Orta bir boyutlarda fırça seçtim gördüğünüz gibi. Buradan boyutlarımızı ayarlayabiliriz. Ve opaklığımın şu an için saydamlığımın fırçamın yüzde yüz olduğundan emin olmak istiyorum. Neden? Çünkü ortalığı buradan kaldırmak istiyorum. Şimdi buraya boyamaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi boyama işlemimi yaptığım zaman maskemin içerisine şöyle hafifçe dokunduğum zaman boyama işlemimizi gerçekleştiriyoruz ve ortadan kalkıyor. Yukarıya doğru ben sadece modelimin yukarısına doğru böyle işlemimizi, silme işlemimizi gerçekleştirdim ve zaten buradaki maskeye dikkat ederseniz burada siyahla boyadığım kısımlar ortadan kalktı ve tekrar ben beyazla boyamaya başlarsam oradaki kısımlar geri gelecek ama bu sefer farklı bir şekilde boyayacağım. Beyaz bir rengim seçili, fırçam seçili, tamam, ancak bu sefer opaklığım yüzde yüz değil, karışımların iyi olması için yüzde on değerlerini kullanacağım. Şu an için yüzde otuzda başlayacağım ve ona kadar düşeceğim. yüzde otuzda buraları boyamaya başlıyorum ve gördüğünüz gibi boyadığım zaman çok güzel bir geçişler elde ediyorum. Ama diyelim ki burayla bura arasına geldiğim zaman yüzde otuzda boyadığımız zaman şöyle istemediğim sonuçlar elde ediyorum. Onun için ben buralara kadar yüzde otuz değerlerine boyama işlemimizi gerçekleştiriyorum. Şu kısımları da hafifçe beyaz renkte boyuyorum ve gördüğünüz gibi arka planla güzel renk geçişleri elde ediyorum. Ama yüzde yüz değerlerini kullansaydım bu geçişleri elde etmeyecektim arkadaşlar. Ve dikkat edebilirsiniz şu an için zeminim ortaya çıkmaya başlıyor. Yani buralar ortaya çıkmaya başlıyor ve tekrar burayı ben ortadan kaldırmak istiyorum. Nasıl mı yapacağım arkadaşlar? Tekrar siyah bir rengi seçeceğim ve buraları tekrar geri siyahla boyamaya başlayacağım. Ve hafif hafif gördüğünüz gibi ortadan kalkıyor. Ben direkt ortadan kaldırmak için saydamlığını yüzde yüz yapıyorum ve direkt boyadığım zaman ortadan kalkıyor bu şekilde. Şimdi buraları boyadım ve arka plandaki zeminle sadece şuraya kadar kısmı meğersem buraları ortaya getirmemiz lazımmış. O zaman opaklığımı şimdi ben yüzde onlara kadar düşürdüm ve tekrar beyaz bir renkte karışımımızı elde etmeye çalışıyorum. Ve şu sayede şu an boyama işlemi sayesinde arka planla çok güzel bir karışım elde edeceğiz arkadaşlar. Şuralarda boyuyorum. İstemediğim kısımlar ortaya çıktı.
Tekrar siyah seçtim ve boyama işlemimizi ta ki ben memnun kalana kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde ben boyama işlemimizi gerçekleştiriyorum ve şu an gördüğünüz gibi yüzde on değerleriyle karışım yaptığımız için çok güzel bir karışım elde ettik arka plan sayesinde. Arka planla öncesi ve sonrası dediğimizde aradaki farkı hızlı bir şekilde görebilirsiniz. Bir sonraki aşamaya geçelim isterseniz ve bunun üzerine bir tane dokumuz mevcut. Onu aktaralım. Dokuyu aktarmak için Adobe Bridge programına gittim. Dokumuz burada. Ben bunu seçtim, sürükleyip Photoshop programı içerisine bıraktım ve görselim buraya geldi. Birazcık küçük görselimiz sanki, bunu büyütelim isterseniz. Yukarıdaki zincir ikonuna tıkladım. W'nin üzerine geldim. Mouse sol tıkladım. Hafifçe sağa doğru hareket ediyorum ve büyüme işlemimizi bu sayede gerçekleştirdik ve OK butonuna tıklayarak işlemi tamamladım. Dokular çok önemli arkadaşlar. Dokular güzel, dokular iyidir. Bunları birçok internet sitesinden bulabilirsiniz ve bununla ilgili hatta kanalımızda eğitim setimiz mevcut. Bu eğitim videosunu izleyerek zaten dokuları nasıl bulabileceğiniz hakkında temel bilgilere sahip olacaksınızdır. Dokular neden güzel arkadaşlar? Direkt karışımlar kullanarak buradaki renk tonlarımızın her birisini görselimizin üzerine aktarabiliriz. Ben şimdi buradaki karışımlardan mesela diyelim ki ben Soft Light seçtim. Soft Light seçtiğim zaman gördüğünüz gibi böyle ne güzel bir tane farklı bir renk tonları elde ettik. Ama biraz önceki eğitimde ben Soft Light değil de bunu Color Burn olarak kullanmıştım bildiğim kadarıyla. Yani renk yanma anlamına geliyor ve böyle bir renk efekti elde etmiştim. Benim tam da istediğim bir efekt aslında. Şimdi bir sonraki aşamaya geçelim isterseniz. Bu renk efektlerini uygularken çok fazla kontrastın olmadığından emin olmam lazım. Kontrastlık da burada gördüğünüz çok fazla koyulukları anlamda ben söylüyorum şu an için. Bunu da ortadan kaldırmak için hızlı bir yöntemim var. Universal renk online içerisinden Levels panelini seçeceğim. Bu panelin içerisinden yukarıda aşağıda daha doğrusu gördüğünüz imleçlerimiz mevcut. Ben buradan siyah imleci seçtiğim zaman ve hafifçe sağa doğru kaydırdığım zaman siyahlar birazcık daha gri tonlarına çalacaktır ve gri tonları da burada birazcık daha güzel bir efekt bizim görselimize katacaktır. Bir sonraki aşamaya geçelim isterseniz odak noktamızı oluşturalım. Benim odak noktam buradaki görselim, modelim. Ben bu model üzerinde odak nokta oluşturmam gerekecek. Yani birazcık daha buralar ışık ilave etmemiz gerekecek değil mi? İlk önce ben buraya ışık ilave etmek için universal renk konularından Curves panelimi seçtim. Curves paneli sayesinde ben hızlı bir şekilde ışık ilavesi yapabilirim. Normal değerlerden ben bunu screen olarak yaptığım zaman parlak bir görsel elde ettim. Ama ben parlaklığın sadece buradaki görselimin üzerine gelmesini istiyorum. Bunun için pencereme çift tıkladım. Buradaki maskemin üzerine invert dedim ve her tarafını siyahla doldurdu. Yani hiçbir şekilde etki elde etmeyeceğiz. Biraz önceki maskeyle aynı aslında değil mi bu? O zaman ben fırçayı seçip tekrar bir beyaz bir renk seçip istediğim yerleri sadece boyayabilirim ve şu an istediğim sadece yer benim buradaki modelimin üzeri. Mouse sağa tıkladım. Gördüğünüz gibi boyutumuzu ayarladım fırçamın ve modelimin üzerinde şu an boyama işlemimizi gerçekleştiriyorum. Beyaz bir renkle boyadığım için fırçamızın içerisi ve biraz önceki renklerimiz gördüğünüz gibi modelimizin üzerinde birazcık daha parlak renkler elde etmeye başlıyorum.
Ve bu sayede çok güzel geçişler elde edeceğim. Aynı şekilde biraz önceki renk tonlarımın da sadece diğer kenarlıklara uygulanmasını istiyorum. Ve sadece kenarlıklara o renk tonlarının uygulanması için de buradaki mesela dokumuzun üzerine gelip tekrar bir maske ilave edip siyah bir renk seçtikten sonra modelimizin üzerinden bu renk tonlarının kaldırabilirim bu sayede. Eğer göz zevkiniz bunu beğenmiyorsa bu sayede hızlı bir şekilde buradaki renk tonlarını hızlı bir şekilde kaldırabilirsiniz. Şu an bile istediğimiz efekti neredeyse elde ettik arkadaşlar. Yukarıdaki levels panelinden de aynı şekilde görselimin üzerindeki bu etkilerin aynısını kaldırmak istiyorum. Çünkü görsel modelimiz zaten çok kaliteli olduğu için buradaki kontrastlıklarla, renk tonlarıyla ben oynamak istemiyorum. Sadece kenar etrafındaki renk tonlarıyla oynamak istiyorum ve bu sayede gördüğünüz gibi boyama işlemimizi yaparak bu görselimizin, modelimizin üzerinden buradaki etkilerin her birisini kaldırdık. Ve şu an için bile öncesi ve sonrası dediğimizde aradaki farkı hızlı bir şekilde görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir sonraki aşamaya geçelim isterseniz. Buradaki renk tonlarımızla birazcık oynayalım. Bunu da renk tonlarıyla oynamak için yukarıdaki bir katman kullanacağız. Bir tane farklı bir filtre kullanacağız. Bunu da pratik yaparak öğrenmeniz gerekecek arkadaşlar. Universal renk tonları içerisinde en altta yer alan Selective Color. Selective Color İngilizceden tercümede ne anlama geliyor? İstediğiniz bir rengi seçip onun sadece üzerinde oynama yapacaksınız. Mesela diyelim şurada şu an kırmızı renklerimiz fazla ya ve ben bu kırmızı renkler üzerinde oynamak istiyorum. Ben red kısmını seçtiğim zaman İngilizceden tercümede kırmızı anlamına geliyor. Black yani siyah. Siyah imlecimi ben sağa sola doğru oynattığım zaman oradaki kırmızılar üzerinde istediğim renk tonlarını elde edebilirim. Birazcık daha koyu yapabilirim, birazcık daha açabilirim. Aynı şekilde diğerlerini de oynatarak farklı renk tonları elde edebilirim. Şu an için ben sadece birazcık siyahlıkları açtım buradan. Aynı şekilde mavi kısmını seçtim ve buradaki maviler üzerinde de birazcık oynamak istiyorum. Ve siyah renk tonlarıyla burayı birazcık daha koyulaştırabilirim, birazcık daha açabilirim. Ben hafif bir şekilde birazcık daha koyulaştırdım buradaki mavi kutucuğumu seçerek ve imlecimi sağa doğru hareket ettirerek. Bir sonraki aşamaya geçelim isterseniz arkadaşlar. Birazcık ben hue değerlerini indireceğim aşağıya doğru ve vibrance değerlerini açacağım ve bunlar hakkında ne olduğu hakkında sizlere zaten bilgi vereceğim. Onun için universal renk tonlarından vibrance filtremi seçtim. Vibrance filtresinin içerisinde satürasyon ve vibrance değerlerimiz mevcut. Peki bu iki imleç ne anlama geliyor? Satürasyon ne, vibrance ne? Bunlardan bize açıklayabilir misin? Tamam arkadaşlar. Satürasyon imlecimi ben seçip sağa doğru hareket ettirdiğimde renk tonlarının arttığını fark edebilirsiniz. Ama istemediğim şekilde, yani doygun olmayan renkleri ortaya çıkarıyor. Birazcık daha parlak, birazcık daha doygun renkler ortaya çıkarıyor. Ancak benim istediğim bu değil. Benim istediğim vibrance, doygun olmayan renkleri ortaya çıkarması. Ben vibrance değerlerini sağa doğru hareket ettirdiğimde görselimizin renklendireceğini emin olabilirsiniz ve çok güzel ve yaratıcı bir şekilde renklerimiz ortaya gelecektir. Tabii imlecimi ben yüzde yüz sağa doğru hareket ettirirsem istemediğim sonuçları elde edeceğim. Onun için göz kararıyla ben vibrance değerlerini sağa doğru hareket ettiriyorum. Bu arada satürasyon değerlerini birazcık eksiye doğru alacağım. Gördüğünüz gibi renk değerlerimiz birazcık soluklaştı. Ancak vibrance'ı tekrardan ben sağa doğru hareket ettirdiğimde şöyle güzel bir renk efektimizi elde etmiş olacağız arkadaşlar. Aradaki farkı birazcık daha pratik yaparak deneme yanılma yöntemiyle siz kendiniz de hızlı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bir sonraki aşamaya geçelim. Buralara birazcık daha ışık ilave edelim. Peki bu ışığı ilave etmek için ben ne yapacağım? Birçok eğitimde anlattığım teknik aslında, bunu da burada göstermekte fayda var.
Universal renk konularının içerisinden bir tane solid color ilave edeceğim. Tek bir renk anlamına gelen bir renk ilave edeceğim. Buna şu an için OK butonuna tıkladım. Burada gördüğünüz gibi gri bir rengim var. Ben bunun gri olmasını istemiyorum. Onun için farklı bir renk seçeceğim. Bu rengi seçmek için buradaki gözü geçici olarak kapattım. Çünkü manuel olarak seçim yapmak istemiyorum. Ne demek istediğimi zaten biraz sonra siz kendiniz de fark edeceksiniz. Şu an için bunun üzerine çift tıkladım ve karşıma böyle bir pencere çıktı. Bu pencereden ben manuel olarak kendim bir renk seçebilirim. Ancak renk seçimde nedense başarılı değilim. Onun için nasıl renk seçimi yapabileceğim? Buradaki gözü kapatmakla geçici olarak arka planı görebiliyorum. Şimdi mouse sol tıkladığım zaman buradaki herhangi bir görselin bir kısmına ben buradan istediğim herhangi bir rengi bu sayede kolay bir şekilde seçebilirim. Ben, ben şu an için böyle bir renk seçtim. Gördüğünüz gibi OK butonuna tıkladım. Şimdi tekrar buradaki gözü açabilirim. Şu an mavi bir renk seçtik. Normal değerlerden ben bunu color dodge yaptım. Parlak bir rengim oldu. Ancak ben bu her tarafın parlak olmasını istemiyorum. O zaman maskemin içerisine çift tıkladıktan sonra invert dediğim içerisi siyahla doldu ve tekrar bir fırça seçtim. Beyaz bir renk seçtim. Opaklık değerim yüzde on. Tamam, on bir de olabilir. Sıkıntı değil. Onun yanında değil mi? Ben şimdi fırçamı birazcık daha büyüttüm. Böyle bir fırça elde ettim. Sertliğimin sıfır olduğundan emin oldum. Küçük bir dipnot eklemek istiyorum arkadaşlar. Buradaki ben color dodge olarak ayarladım değil mi? Peki bu color dodge ne anlama geliyor? Çoğu zaman ışıklandırma tekniklerinde kullandığım aynı teknik aslında. Color dodge yaptığım zaman parlak bir renkler elde edeceğiz. Bu patlak renkler bize birazcık daha ışığın fazla olduğunu gösterecek ve orada sanki ışık varmış gibi bize etki sağlayacaktır. Color dodge bu anlama geliyor arkadaşlar. Siz de kendi çalışmalarınızda Color Dodge'ı ışıklandırma olarak kullanabilirsiniz. Şimdi maskem seçili, fırçam seçili. Fırçayla ben hafifçe şuralara boyamaya başlıyorum ve göreceğiniz gibi şuralara, şu kısımlara ışıklarımız gelmeye başlıyor değil mi şimdiden? Sanki oralarda ışık var. Sanki oradan farklı bir şeyler gelecekmiş gibi. Ben şuralara boyama işlemimizi gerçekleştiriyorum ve ışıklarımızın oraya eklendiğini görebilirsiniz. Şu an için birazcık abartı yapmış olabilirim arkadaşlar. Bu da sizin bunu algılamanız için, sizin daha kolay, daha güzel bir şekilde öğrenmeniz için. Ben buradaki fazlalığı birazcık daha aşağıya doğru çekebilirim. Nasıl mı? Opaklık değerimi ben yüzde yüz ya, ben bunu birazcık daha sola doğru kaydırdığım zaman göreceğiniz gibi ışığı istediğim derecede ayarlayabilirim bu şekilde. yüzde elli değerlerini getirdim ve bir sonraki aşamaya geçebiliriz artık. Bir sonraki aşama şu an için yeni bir teknik de diyebiliriz buna ama birçok eğitimlerde zaten görmüş olabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde, güzel bir şekilde bunu etrafına birazcık bulanıklık ilave edeceğiz ama yaratıcı bir şekilde bulanıklık ilave edeceğiz. Bunu yapmak için ne yapacağız arkadaşlar? Kısa yol kullanacağız ilk önce. C T R L, Shift, Alt, E'ye bastığımız zaman en yukarı katman seçiliyken alttaki katmanları dikkate alarak yeni bir tane katman buraya getirdi gördüğünüz gibi. Katmanım bunun üzerine geldi. Bir sonraki aşama ben bunun üzerine gelip sağ tıkladım ve Convert to Smart Object dedim. Smart Object'e çevirdik buradaki katmanımızı. Korumalı kutu içerisine aldık. Smart Object ne diye sorarsanız eğer bunu zaten eğitimlerimizde var. Kısa notlar eğitimlerimizin içerisinden izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben Smart Object korumalı kutu içerisine yerleştirdim. Bir sonraki aşama Filter, Blur ve Gaussian Blur dedikten sonra bulanıklık panelimiz karşıma geldi. Bu bulanıklık panelimizin içerisinde istediğimiz kadar bulanıklığı seçebiliriz. Şu an için göz kararıyla ben şöyle bir bulanıklık seçtim. OK butonuna tıkladım ve istemediğim bir sonuç elde ettik. Aman Allah'ım, görselimiz ne hale geldi değil mi? Şimdi ancak bu görselimizin bu hale gelmesi bizi güzel bir sonuç elde edeceğiz. Ben normal değerlerden bunu soft light olarak değiştirirsem gördüğünüz gibi farklı bir etki elde ettik. Sanki cennetteymiş gibi modelimiz orada duruyor. Önceki ve sonraki halini gördüğümüz zaman aradaki farkı hızlı bir şekilde görebilirsiniz. Diyelim ki bulanıklık ne anlama geliyor? Ben bunun üzerine çift tıkladığım zaman karşıma tekrar aynı pencerem çıktı. Buradaki imleci ben artırıp ya da azaltıp aradaki farkı bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz göz kararıyla istediğiniz değerleri kullanabilirsiniz. Ya da isterseniz hiçbir şekilde de bunu kullanmayabilirsiniz ve böyle görselinizi bırakabilirsiniz. Şu an için ben bunu açtım. Opaklık değerinin birazcık fazla olduğunu fark ettim. Onun için birazcık düşürdüm. Böyle yüzde otuz üç değerlerinde kullandım ve bu şekilde görselimi kaydedip paylaşabilirim. Kendi çalışmanızı bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer sorularınız varsa bunu yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Elimizden geldiği kadarıyla bilgilendirme yapacağız sizlere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın arkadaşlar. Eğitimlerimizden memnun kaldıysanız beğen, yorum yap, paylaş. Bize destek olun.